Ben normalde doğaçlama konuşma yapma konusunda çok iyiyimdir ama şu anda biraz tıkandım gibi.
Eh, olmuş.
Fakat beni çok bana bakar mısın acaba?
Uhu.
Ee, herkes huzurunda bir kere daha söyleyeyim. Ben ben en iyi arkadaşımla evlendim bu akşam. Evet, bizim yaklaşık üç belki dört yıllık, artık zaman tutmuyorum, bir geçmişimiz var. Acısı var, tatlısı var, güzeli var ama hiçbir zaman kötüsü yok. Gözyaşı var ama temiz gözyaşı var. Biliyorum çok derin bir sevgisi var. Biliyorum çok
Ağla!
Sen güzel bir gelinsin. Sen çok güzel bir gelinsin.
Biliyorum çok vazgeçilmez bir noktası var. Böyle hayatın ya boş ver bas git dediği noktada hayır devam et, inat et dediği bir noktası var. Ben iyi ki inat etmişim. O iyi ki yanı başımda kalmış. O iyi ki hiçbir zaman hayır bu olmayacak dememiş.
Benden alırsınız.
O iyi ki hep sol tarafımda kalmış.
Vay!
O iyi ki hep sol yanımda yürümüş.
Ölene kadar.
O iyi ki benim en mızmız zamanımda, en ağlamak istediğim zamanımda tam yanı başımda durmuş. O iyi ki göğe bakma durağında benimle beraber gökyüzüne bakmış.
Bravo! Abi güzel.
O iyi ki ben hıçkıra hıçkıra ağladığımda ne yapacağını bilmeden gelip de tam tam sarılması gereken noktadan sarılmış.
Yeter kelebek.
O iyi ki ben bunun ne olduğunu bilmeden aslında ne olduğunu bilmiş.
Sen çok güzel bir gelinsin.
Gelin.
Bravo.
O iyi ki, iyi ki beni bugün gelin yapmış. O iyi ki hep en çok ihtiyacım olduğu anda yanımda durmuş.
İyi.
O iyi ki hayatını birleştirdiği kişi olarak beni seçmiş.
Nefi, sen mi öğrettin?
O iyi ki benim.
Ben öğretmedim. Ha?
Gerçekten iyi ki benim.
İyi bir hocasın.
İyi kim olmuş. O iyi ki varmış. O iyi ki beni çok sevmiş.
Bravo. Son nefesi verene kadar, ölene kadar, ölene kadar.
Problem değil.
Son nefesi. Allah son nefesi aynı yastıkta vermeyi nasip etsin.